Nuq girdi içeri ama Nuq'u görüyorlar. beş bin canlı var. Kerry içeri girdi ama Remyo kaçmayı başardı oradan. Galio da ultiyi kullandı Parus'u ama yine çıkarttılar aradan. Aynı senaryo kaç defa yaşanır. Kebap da burada düşenler kervanına katılacak gibi gözüküyor. Remyo çıktığı gibi burada Çabana Gazo'yu almaya çalıştı. Sonunda o kronometreyi aldılar. Ama Remyo'yu hayatta tutabilecek bir şey yok. Red'le Nuq'un mücadelesinde yalnız gülen taraf Nuq olacaktır diye düşünüyorum.
Oo.
Güzel bir ulti geldi. Hiç çaktırmadan Syndra'yı burada düşürmeyi başaracaklar gibi duruyor. Syndra'dan yalnız güzel bir Zhonya geldi. Yine de düşürdüler.
Rioni çok vuruyor.
Ryzen bu sefer kendi Zhonya'sını kullandı ama Rioni bir anda takım, rakip takımın arkasına doğru geçti. Rakip nişancı ile beraber birebir atıyor ve o birebirin galibi Rioni olacak. Kite'lamaya devam ediyor. Bir asteroidi düşürecek.
Rioni.
Libra yalnız koştur koştur rakibin üzerine gitmeye çalışıyordu ki Lot göğsünü siper etti yalnız.
Oo.
Güzel bir Gragas ultisi. Ama gerçekten o kadar güzel bakalım. Fatihcan düşmek üzere bu pozisyonda. Zhonya'sını kullandı. Çıkmaya çalışıyor. Güzel bir takla geldi Fatihcan'dan.
Yalnız Lot yine.
Hala kite'lamaya devam ediyor. Fatihcan kite'lamaya devam ediyor. ikide iki almayı başardı. Libra'nın üzerine oynayacak şimdi. Hasarlarını kullandılar ama yetişmeyince Wildcats oyuncuları bu savaşı kazanmaya devam ediyor.
Çok akıllıca olmayabilirdi. Burada fena olmadı. Meganar'a dönüştü bu arada Poibos. Ulti de geliyor Sena'dan. İçeri giren Libra'yı alacaklar ama fena bir hasar vermediler derken dördünü birden.
Oo. <laughs>
<laughs> Poibos'tan müthiş oyun.
Oo, bir baskın da buraya geldi.
Lenham'ın buradan çıkışı yok gibi. Yine de pasifini tetiklemeyi başardı.
Skoru alabilir.
Lenham oynuyor burayı. Lenham skor almayı başaracak. Şimdi Skewer'a yöneldi ve bir skor daha bulabilecek mi Irelia gerçekten?
Onu da kesecek. Ya Irelia ya.